Sude Zülal Güler ben, Yeşil karakterini canlandırıyorum. Yani bu e, Yeşil özellikle benim için çok güçlü ve çok önemli bir karakter. Çoğu güçlü kadının içinde bulunan o gücü gösteriyor aslında Yeşil, mücadele ediyor. Çok zor şeyler yaşıyor ama aynı zamanda da evet kırılgan ama çok dik. Bu da çok etkileyici bir şey. Bu da bütün e, senaryoya yansıyor açıkçası. O yüzden çok çok güzel bir iş bence. Yeşil e, zor bir şey yaşıyor, aşiretten kaçıyor, başına çok kötü bir olay geliyor ve bir kaza sonucu onu kurtaran asker öldürülüyor ve o cinnet anıyla ona kötülük yapan insanları vuruyor ve hapse giriyor. Ve hapiste senelerce kaldıktan sonra çocuklarını içeride doğuruyor ve onları koruma mücadelesini anlatıyor aslında bizim işimiz. Yeşil'in onları koruma mücadelesini anlatıyor.
Çok seveceğim sizi, tamam mı annem? Merak etmeyin.
Taşırdım sanırım, taşırdım evet. Çünkü annelik çok başka bir duygu, çok güzel bir duygu bence. O yüzden taşırdım diye düşünüyorum. Aslında bilmediğim bir yer ee, ama bence anaç duygusu yüksek bir insanım. O yüzden de çok merhametli bir yerden yapmaya çalışıyorum her şeyi. Gerçek hayatta da çocuk oyuncularla aramdaki ilişkiyi de o şekilde kurmaya çalışıyorum. Çok gözlem yapıyorum. Değişik bir duygu bence ya annelik. Çok güzel bir duygu yani. Düşünerek de ön seziyle de veriyorum. Tabii ki daha çoğu zaman düşünerek vermeye çalışıyorum ama sezilerime de güvenirim genellikle. Onları bir kenara koymam yani, hep dinlerim. Bir kadının ne kadar güçlü durabildiğini görecekler bence.
Çocuklarım için her şeyi yaparım.
Kaç para istiyorsun?
Para istemiyorum. Aile istiyorum.
Bir kadın ne kadar zor şeyler yaşarsa yaşasın, özellikle anneyken, bunu görmeleri bence çok önemli bir şey. Ben de kendim adına, kendim adıma bunu göstermeye, yansıtmaya çok çabalıyorum. İşimiz çok güzel. Umarım karşılığını buluruz. Umarım duygularımızı iyi geçiririz. Herkesin bence bu işi izlemesi gerekiyor.